Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, yeni bir haftaya, hareketli bir haftaya başladık. Tabii e, bu işin temel tarafıyla ben ilgilenmiyorum biliyorsunuz. E, ancak döngülerimizden kaynaklı olarak ve e, kritik dirençlere gelmesi nedeniyle bu haftanın zaten hareketli geçeceğini, fiyatın e, nerelerde ne tepkiler yapabileceğini e, geçen haftadan bu yana tekrarlıyoruz. E, dolar grafiğimizle başlayacak olursak analizimize, dolar grafiğinde sekiz elli iki direncini çok e, önemsemiştik. Buradan grafiğimizin de kar realize bölgesiydi sekiz elli sekiz sekiz altmış üç. sekiz elli sekiz direnci görülür görülmez kapanışı sekiz elli iki altında yapması doların güç kaybına işaretti. dört beş gündür de burada oyalanıyordu sekiz kırk bir sekiz elli iki altında ve hep şunu söyledik. Eğer sekiz elli iki altmış aşılamazsa sekiz on dokuz on yediye dönüş gelmesi gerekiyordu. Çünkü grafikte görmüş olduğunuz gibi kırmızı çizgiler belirgin şekilde biraz daha ön planda ve grafiklerimde tekrarladığım hep şu var. Bir kırmızı aşılırsa, destek yapılırsa hedef bir sonraki kırmızıdır. Yani sekiz on dokuz aşıldığı andan itibaren sekiz elli ikiyi konuştuk. sekiz elli iki aşılsaydı sekiz seksen beşi konuşuyor olacaktık. Ama sekiz elli iki aşılamadıkça tekrar sekiz on dokuzu konuştuk. sekiz on dokuz da kırıldı. Şimdi eğer bunun altında kapanış gelirse, sekiz on dokuzun altında kapanış gelirse alttaki desteğimiz yedi doksan yedi yirmi dört yedi seksen altı altmış karar bölgesiydi. Hatırlarsınız burası bir karar alanı. Ee, burada oyalanıp yukarıya gidip gitmeme kararını almıştı. Şimdi yedi doksan yedi yirmi dört yedi seksen altı altmış bölgesi test edildiğinde bu yukarı gidişin teyidi için mi geldi? Onay alıp tekrar geri dönecek mi? Yoksa burayı da kırarak yedi elli sekiz yetmiş dört desteğine mi gidecek? Bu konuşulacak. yedi doksan yedi yirmi dört yedi seksen altı altmış karar bölgesini konuşuyor oluruz. sekiz on dokuz altında kapanış gelirse. E, bu kur düşüşü tekrar geri çekilir de sekiz on dokuzun üzerinde kapanış gelirse şuradaki kırmızı trend çizgisini e, dikkat ederiz. Bu trend çizgisi direnç olarak karşısında olur. Aşıldığı zaman tekrar sekiz elli iki altmış görmek ister. Yani özet sekiz on dokuz altında yedi doksan yedi yedi seksen altı karar bölgesi, ana hedef yedi elli sekiz yetmiş dört.
E, yedi doksan yedi, yedi seksen altı altmış destek olur da fiyatı aşağı göndermez ise yeniden sekiz on dokuz e, aşılıp sekiz elli ikiye ulaşmaya çalışacak diyebiliriz. Çünkü burası karar bölgesi ve buradan tekrar geri gelip e, yukarı gitmek için tekrar onay alma, almak isteyeceği yer. yedi doksan yedi yirmi dört, yedi seksen altı altmış. Burası kırıldığında yedi elli sekiz yetmiş dört, yedi elli üç on yedi ilk bu yükseliş alanına, bölge değişimine geldiği yeri konuşuyor oluruz. Ama şimdilik sekiz on dokuz altında kaldığı sürece yedi doksan yedi yirmi dört, yedi seksen altı altmış diyeceğiz. E, bu önemli destek, e, karar desteklerini konuşuyor olacağız. Dolar bu yükselişini gerçekleştirirken yedi doksan yediden sekiz elli ikiye doğru hareket ederken ve hatta ta aşağılardan itibaren yedi elli üç aşıldığı andan itibaren e, Ağustos başından bu yana ons altın düşüyor olmasına rağmen gram altında rekor üstüne rekor kelimeleri ile e, gram altında as, e, gram altın cazipleştirildi. Aslında gram altında doların kur farkı satıldı. Bunu bir gram altın gerçeği isimli video analizde e, duyurmuştum. Özet olarak da şöyle diyebiliriz. Gram altında yükseliş e, varken e, ons altın düşüyordu ama piyasa sürekli gram altında rekorları e, lanse etti. Buradaki kur farkıydı. Şimdi o kur farkı geri çekildi. Gram altın, e, ons altın e, hafif yükseliş e, toparlanma yaşamasına rağmen gram altında çok sert düşüş geldi. Dolayısıyla gram altındaki kur farkı köpüğü e, alınmış oldu ve e, ons altının gücüne e, ve pozisyonuna bırakıldı gram altının durumu. Hazır açmışken gram altını inceleyelim. E, beş yüz yirmi dört direncini aşarsa beş yüz doksan bir demiştik. beş yüz yirmi dördü aştı fakat tutunamadı ve tam dokuz Kasım döngüyü işaret etmiştik. Bugün sekiz Kasım yarım ay döngüsü ve aynı zamanda sekiz Kasım dip tepelerin oluştuğu mevsim döngüsünün tarihidir. Ve dolayısıyla biz zaten bu tarihte bir dip tepe oluşumu bekliyoruz. Bunu Twitter'da defaten belirttim ve Udemy'deki derslerimde, döngülerle analiz dersinde bunu bariz şekilde anlattık. O, o bölümünde resimlerini yine Twitter'da paylaşmıştım. Takip edebilirsiniz. Şimdi tam zaman çizgisinde, döngü çizgisinde e, çok kuvvetli bir şekilde beş yüz yirmi dört altına sarkma var. beş yüz yirmi dört e, kırılır da altında kapanış gelirse, günlük grafiktir bu. beş yüz yirmi dört altında günlük kapanış gelirse söylenecek şey şudur. beş yüz yirmi dört aşılmadıkça dört yüz seksen bir hedeftir. E, ve fiyat dört yüz seksen biri kırmadıkça beş yüz yirmi dördü yeniden aşmaya çalışacaktır diyebiliriz. Yeniden beş yüz yirmi dört üstüne gelirse beş yüz doksan bir yine hedefi olacak. Ancak şu anda beş yüz yirmi dördün altında fiyat dört yüz seksen bire kadar olan bölgede hareket edecek.
Yani özetle beş yüz yirmi dört dört yüz seksen bir arasında gram altını takip edeceğiz. E, doların kuvvetlenmesi, yeniden toparlanması ya da ons altının artık trendine girmesiyle e, bunu başaracak, beş yüz yirmi dördü aşmaya çalışacak diyebiliriz. Buradan gram gümüşe geçecek olursak gram gümüş de tam buradaki direncinden, yedi direncinden geri döndü. Tabi burada da e, doların kur farkı köpüğü vardı. E, çünkü ons gümüş yükselmedi. Ons, güm-, ons gümüş gerekli e, atağı, yukarı atağı yapamadan, yükseliş başlatmadığı halde gram gümüş tarafındaki yükselişler aslında yine gram altında olduğu gibi kur farkını e, satmaktı. Şimdi e, gram gümüşü yukarıda alıp da bozduranlar aslında dolarını alıp bozdurmuş oldular. Çünkü e, gram e, ons gümüş hala yükselmedi de e, düşmedi de e, toparlanmaya çalışıyor. Kritik bölgeleri aşmaya çalışıyor. Hafif bir toparlanma olsa da e, henüz e, yükseliş beklentisine karşılık vermedi. Onslar da yirmi iki Kasım otuz Kasım döngüsünü bekliyor diyebilirim. O tarihten itibaren onlar da asıl döngüsüne girecek diye düşünüyorum. Ons altın burada bin dokuz yüz elli sekiz üst karar direncinin, Gann karar direncinin ve bin dokuz yüz kırk yedi desteğinin arasında buradaki trend çizgisine takılmıştı, yine takıldı. Karar bölgesi de bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz otuz bir karar bölgesi. bin dokuz yüz elli sekiz üzerinde kalırsa buradaki bin dokuz yüz altmış dokuz, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan bir gibi dirençleri görmeye çalışacak. Şu anda çok da istekli görünmüyor. Ve zaman analizinde anlattığımız gibi on altı Kasım on sekiz Kasım civarlarına doğru, yani yeni aya doğru burayı bir tepe olarak görüp de tekrar otuz Kasım düzeltmesini yaparsa yirmi iki Kasım otuz Kasım'dan itibaren ana yönünü bulmaya çalışacak diyebilirim. Gram gümüş de yirmi altı direncinden geri döndü. yirmi altı direncini aşmış olsaydı yirmi yedi elli iki olacaktı. Fakat henüz aşamadı. Buradan geri çekilişlerde yirmi dört elli dörde kadar olan bölgeyi konuşuyor olacağız. yirmi dört elli dört kırılırsa da yirmi üç desteği altta, dip çalışması için yirmi dört elli dört ve yirmi üç sıfır dokuz desteklerini kullanıyor. otuz Kasım'a kadar buralara hala dikkat edeceğiz diyebiliriz. E, dolar grafiğimizde bir de e, aylık grafiğimize bakalım. Aylık grafiğimizde e, biliyorsunuz uzun zamandır iki yıldır kullandığım grafikti bu. E, henüz fiyat e, beşlerdeydi. üç kırk dört yirmi arasında gidip geliyordu. E, ve yedi yirmi tepesi de görülmemişti bu grafiği çizdiğimde.
E, bu grafik e, tepe hedefi olan sekiz elliyi görmüştü. sekiz elliden sonra devam etseydi bu grafik ömrünü tamamlamış olacak. Ama dirençten geri dönerek tekrar e, grafiğe dönüş yaptı. Bunu da e, video analizlerde yine belirtmiştim. sekiz elli, sekiz elli iki buraların fiyatı döndürebilecek güçte olduğunu ve bunun e, siyasi ya da ekonomik boyutlarını hiç dahil etmiyorum konunun içerisine. Çünkü onlar sonradan e, tamamlayıcı bilgilerdir. E, te, temel analiz unsurları analizlerime dahil etmiyorum. E, bunu defalarca belirtmiştim. E, ben her zaman grafiklerimde gördüğüm Gann analizine e, göre yorumladığım bilgileri sizlere paylaşıyorum. E, ve bugün döngü e, zamanı, fiyatın dönmesi için her şey e, müsaitti. sekiz elli iki, sekiz elli direnç bölgeleri de müsaitti ve fiyat tekrar grafiğe geri döndü. Grafik yaşamaya devam ediyor. Eğer açmış olsaydı yeni bir grafik çizecektik ama şimdi bu grafiği kullanmaya devam ediyoruz. E, tam geldiği noktada e, sekiz sıfır altı noktası da şöyle biraz büyüteyim. Bakın e, tam üç bölü bir fan desteğinden e, destek buldu. Burayı kırmış olsaydı e, yedi yetmiş altıya kadar bölgede iki bölü bir fan desteğine kadar gelmek isteyecekti. Hala da gelmek isteyebilir. sekiz elli aşılmadığı sürece e, fiyat grafikte hareketlerine devam edecek. E, kısaca da e, döngüsel bir özet geçeyim. E, on altı Kasım'da e, yeni ay döngüsü var. sekiz Kasım'daki pazar günü, bugün etkisi cuma günü ve bugün görünen etki sekiz Kasım'daki yarım ay e, döngüsünün ve mevsimsel döngünün etkisiydi. Bu etki on altı Kasım'daki yeni aya kadar e, taşıyacaktır. E, yeni ayda e, yine bir dip tepe oluşumları görülecek ve yeni aydaki e, dipten yeni aya kadar yükselenler tepe yapıp e, düşüşe geçecek. E, tepeden e, düşerek yeni aya gelenler de dip yapıp yükselişe geçmeye çalışacak. Ancak e, asıl dip tepe çalışması otuz Kasım'daki tutulmalı dolunayda olacak. Ondan sonraki oluşacak trendler e, iki bin yirmi birin trendlerini, kalıcı trendlerini oluşturacak ve e, yirmi bir Mart'a kadar taşıyacak diye düşünüyorum. E, bunun etkisi de yirmi iki Kasım otuz Kasım arasında e, kendini gösterecektir. Asıl trend yönleri yirmi iki Kasım otuz Kasım aralığında e, kendini gösterecek diyebilirim. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.